O alemlere Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu gibi ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. Alemlere başka değil, rahmettir. Arapça ifadesiyle hasır olarak ifade ediliyor. Yani o başka şeyler de getirmiş, insanlığa başka şeyler de sunmuştur da fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ister sağdan, ister soldan, ister önden, ister arkadan ele alıp tetkik ettiğiniz zaman onun rahmet yanının ağır bastığı görülür. Sanki vesiat rahmeti külle şey veya inne rahmeti sebakat ela gadabi. Kutsi hadiste ve ayeti kerimede anlatılan rahmetim gazabıma sebkat etmiştir ve benim rahmetim her şeyi aşkındır, her şeye vasidir, her şeyin önündedir. Hakikatini bizzat rahmeten lil alemin olan Efendimiz temsil etmektedir. Yani Allah'ın kainatta bu hadis-i şeriflerde ifade edildiği ölçüyle ele alacak olursak yüzde doksan dokuz rahmeti ahirette kalmış, biri dünyadadır. O birini Efendimiz temsil etmiştir yeryüzünde adeta tam, tam manada. O aynı zamanda doksan dokuza da delalet etmiştir. Bu biri göstermiş tıpkı bir maya gibi ve demiştir ki bunun zaten hadisiyle de o ifade ediyor. doksan dokuzu öbür alemdedir bunun. Eğer burada bu hayat nimetini, iman nimetini, ibadet-ü taat fırsatını çok iyi değerlendirirseniz Cenab-ı Hak ötede bu doksan dokuz rahmetle size tecelli edecektir demiş. Efendimiz alemlere rahmet içindir. Bu rahmet hemen herkesin hisse alabileceği, nasibini alabileceği engin bir rahmettir. Değişik vesilelerle bir iki sohbette de arz etmiştim. Mesela bu rahmetten biz Kur'an'ı bulma gibi istifade edebiliriz. Allah'ı yeniden tanıma, o geçmiş kitapların küflü sayfalarında, kilisenin boş duvarları içinde, havraların karanlık ikliminde anlamanın ötesinde, Muhammedi aydınlıkta, Kur'an'ın aydınlık ikliminde sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı yeniden bir kere daha tanıma. Ve bu tanıma aynı zamanda bir kere tanımakla da kalma demek değildir. Her mümin eğer basireti varsa, her mümin eğer idrake yelken açmışsa, her yakin, yakinin ne demek oldu, her mümin yakinin ne demek olduğunu biliyorsa, o yakinin mertebelerinde her gün seyahat ederek Allah'ı kendi vicdanında şöyle diyerek bir kere daha tanıdığını itiraf edecektir. Allah'ım bugün seni dünden çok farklı tanıdım. Bugün öyle bir tanıdım ki dün meğer ben bir cehalet zulmeti içindeymişim. Bu çiçekler bana bugün başka şeyler anlatıyor. Mahiyetim bana başka şeyler anlatıyor. Varlığım başka şeyler anlatıyor. Anlatıyor insanlar gelip bu eşyaya nasıl takılıyorlar ve ben buna hayret ediyorum.
Bu açıdan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ezelden gelen mesajı, ebede gidecek mesajı bir kere büyükçe ve çaplı tanıtmanın yanında aynı zamanda her gün kapağı açılacak ve bizi yeni bir tanımaya ulaştırabilecek ayrı parça parça o master tanımanın içinde bir kısım mikro tanımalar da her ferd adına veya üstadın yaklaşımıyla o vahidi tecellinin içinde aynı zamanda ehadi tecellilerle her gün bir kere daha Allah'ım seni bir kere daha tanıdım yeniden, seni yeni bulmuş gibiyim dedirtecek bir mesajla gelmiştir. Engin bir rahmetle gelmiştir. Bu rahmetin bir buğdudur. İşte bir kere her mümin bu viladetle rahmetten böyle nasibini almıştır. Yani işte duyguda, düşüncede uyanmışız. Biz aldığımız gibi münafıklar da ondan nasiplerini almışlardır. Hususiyle Kur'an mesajından nasiplerini almışlardır. O viladetten nasibini almıştır herkes. Çünkü Üstadın da temas buyurdukları gibi onların mutlak küfürleri kırılmış, ortada kalmışlar. Deve kuşu gibi. İşte öldükten sonra dirilme vardır, olabilir ama olmayabilir de filan demek suretiyle hayatı bütün bütün kendileri için zehir etmemişlerdir. Az buçuk öldükten sonra dirilme hakikatine inandıklarından dolayı hakikaten ebedi bir yok olma koridorunda, kendilerini bekleyen bir dar ağacı koridorunda bekliyor olma vicdan azabını çekmemişlerdir. Kafirlerin mutlak küfürlerini kırıp onları mukayyet küfre getirmek suretiyle onlara da rahmettir yani Efendimizin viladeti. Bu açıdan diyebiliriz ki çok rahatlıkla kafirler bile bu veladetten rahmet açısından istifade etmişlerdir. Ve hususiyle onun o getirdiği o mesajı müminler bütün dünyaya duyurdukları zaman o rahmet hakikaten dört bir yanda türlenmiş ve kendisinin rahmet olduğunu anlatmıştır. Bu açıdan denebilir ki kafir, mümin, münafık, mütereddit, mütehayyir ve yakin sahibi herkes için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek doğumları, kutlu doğum bir bayramdır. Bayramların en büyüğüdür. Kurban bayramı bir bayramdır. O bayramı sadece işte o bayramın günleri içinde, o çerçevede eda eder. Onun size vaat ettiği şeyleri elde edersiniz. Ramazan bayramı bir bayramlık çerçevesi içinde size vaat ettiği şeyler vardır. Ramazan yaşamışsanız, o bayramı da yaşarsanız vaat ettiği şeyleri elde edersiniz. Başka bayramlar da öyledir. Fakat sanki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçi zamanın bir kutlu diliminde doğmuştur ama, bu mübarek zaman parçasında doğmuştur ama, fakat kendinden evvelki zamanları da nura gark etmiş, kendinden sonra gelecek zamanları da nura gark etmiş ve nuru, nurun ışıkları, tayfları ta ahiretin en son noktasına kadar ulaşmış. İnsanlığı için kalıcı, ebedi bir bayram mahiyetini almıştır bizim için.
Kutlu doğum her yanıyla insanlığın en büyük bayramıdır diyebiliriz. Mekke'nin fethini bayram ilan edebilirsiniz. İstanbul'un fethinde de bayram yapabilirsiniz. Ferden ferda herkes imanla gitti, arkada kalanlara bir mesajla bildirilebilse onu da bayram yapabiliriz. Yani bana birisi gelse dese ki, rahmetlik baban senin kamil imanla kanatlandı, meydanı teyerane ervaha uçtu. Bundan bir sene bir ay evvel vefat eden validen meydanı teyerane ervaha uçtu. Ben bunları birer bayram günü yapsam, ilan etsem ve bütün yakınlarıma, akrabalarıma bunun bayram olarak kutlanması lazım geldiğini ifade etsem, anlatsam, onları iknaya zorlasam hakkımdır. Yerinde bir teşebbüste bulunmuş olurum. Fakat bütün bunlar hepsi fert planında kalan şeylerdir. Hatta bir milletin istiklal mücadelesi ve muzafferiyeti, başarısı da bir bayramdır. Bir millet İngiliz işgalinden, Alman işgalinden, Yunan işgalinden kurtulmuş, hürriyete kavuşmuştur. Hakkıdır bunu bayram yapması. Fakat insanlığın iftihar tablosunun viladeti öyle bir bayramdır ki onu günlerle ifade etmek, haftalarla ifade etmek mümkün değildir. Gerçi biz de onu viladet haftası, kutlu doğum haftası diyoruz. Hatta teşebbüs ettik bunu, acaba bir seneyi kutlu doğum senesi olarak ilan edebilir miyiz? Aslında hani bunları da yapamadığımızdan dolayı şayet böyle bir şeyde başarılı olursak bunu önemli bir başarı sayacaktık biz yani. Bir sene Efendimiz Hazreti Muhammed senesi olsun, Yunus senesi olduğu gibi, Mevlana senesi olduğu gibi, nitekim onun Kıtmir'i demişti yani. Niye kapı kullarına, halayikine seneler tahsis ediliyor da efendiye sene tahsis edilmiyor? Niye onun kapı kulu olan Yunus'un, Mevlana'nın, icabından Muhiddin İbn Arabi'nin, Hacı Bektaş'ın seneleri var da bunlar onun ellerine senet verilmese, ellerindeki senetleri vize edilmese onun huzuruna bile çıkamazlar. Niçin sultana bir sene tahsis edilmiyor denmiştir bunlar. Aslında ona tahsis edilen bir sene bile ben vicdanımın enginliğiyle meseleye yaklaştığım zaman o da bana giran geliyor. Eğer sen bütün kainatlara geçmişe geleceğe hükmediyorsan bu ne vefasızlık, sana sadece bir sene tahsis ediyoruz. Niye senenin her gününde seni bayram gibi vicdanlarımızda duymuyoruz? Vaka, Müslümanın pratik hayatında her gün onu bir bayram olarak vicdanda duymak söz konusudur.
Biz günde kıldığımız beş vakit namazda yirmi defa tehiyyatı oturuyoruz. Her defasında ettehiyyatü lillah. Ondan sonra da huzurunda diz gelmiş, dizlerimizi dizlerine dokunduruyor gibi Esselamu aleyke eyyühen nebi diyoruz. Sana da selam ey Nebi, karşımızda gibi. Ve böyle yürekten konsantre olarak söylediğimiz bu salatü selama bir hadis-i şerifin ifadesiyle çok rahatlıkla diyebiliriz. Allah Resulü de oradan cevap veriyor. Ve aleykümselam diyor. Ve sanki biz de ona tercüman olarak aleyna ve ala ibadillahi selam diyoruz. Bizim üzerimize de salih kullara da selam diyoruz yani. İnsan ibadetü taatı vicdanında duyarak çok şuurluca eğer icra etse, ihya etse hakikaten hayatımızın her günü, belki günde birkaç saat, günün birkaç parçası mübarek dilimi hakikaten onu bayram gibi anmamıza, yaşatmamıza yetecek ama tabi şuura vabeste diyebiliriz. Ve işte hazırlıksız yakalanan perişan ve derbeder bir dimağın kutlu doğum adına diyeceği şeyler, hatırlatacağınız şeyler olursa ben de yeni kapılar açmayı Allah'ın lütfettiği ölçüde düşünebilirim ama ben dediğim bu şeyleri bile o akdes, o mukaddes, o ebcel, o eşref, o eltaf zat için çok kuru, dar, sönük bir çerçeveye onu mahkum etmiş olma gibi bir anlayıştan doğrusu üzüntü duyuyorum.